Allah'ım, hırsın kabarmasından, öfkenin sersemliğinden, hasedin galebesinden, sabrın zayıflığından, kanaatin azlığından, huyun kötülüğünden, şehvetin azmasından, bağnazlığın sultasından, nefsin tutkusuna uymaktan, hidayete karşı çıkmaktan, gaflet uykusundan, zorluklara düşmekten, batılı hakka tercih etmekten, günahlara ısrarla devam etmekten, günahı küçümsemekten, itaati büyük görmekten, zenginlerin övünmesinden, fakirleri hor görmekten, elimizin altındakilere kötü davranmaktan, bize iyilik yapanlara teşekkürü terk etmekten, zalime yardımcı olmaktan, mazlumu yalnız bırakmaktan, hakkımız olmayan bir şeyi istemekten ve bilgiyi gerektiren konularda bilgisiz konuşmaktan sana sığınırım Allah'ım. Birini aldatma düşüncesini taşımaktan, amellerimizden dolayı kendimizi beğenmişlikten, uzun arzularla kendimizi avutmaktan sana sığınırız Allah'ım. İçimizin kötülüğünden, küçük günahı önemsememekten, şeytanın bizi kuşatmasından, zamanın başımıza dert açmasından ve sultanın bizi ezmesinden sana sığınırız. Saçıp savurmaktan ve yetecek kadar rızkı bulamamaktan sana sığınırız Allah'ım. Düşmanları sevindirecek bir durumdan, denklerimize muhtaç olmaktan, sıkıntılı geçimden ve ahirete götürecek bir azık olmaksızın ölmekten sana sığınırız. En büyük teessüften, yani kıyamette duyulacak pişmanlıktan, en büyük musibetten, yani din hususunda duyarsız olmaktan, en acı bedbahtlıktan, yani ahireti dünyaya satmaktan, dönülecek yerin kötülüğünden, yani cehenneme varmaktan, sevaptan mahrum kalmaktan ve azaba düçar olmaktan sana sığınırız. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve rahmetinle beni ve kadın erkek tüm müminleri bütün bunlardan koru Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve bizi sevdiğin tövbeye muvaffak et. Sevmediğin günah alışkanlığından kurtar.
Allah'ım, din veya dünya ile ilgili iki eksiklikle karşılaştığımız zaman eksikliği, fani oluşu çok hızlı olan dünya ile ilgili kıl. Bekası çok uzun olan din hususunda ise tövbeyi bize nasip eyle. Allah'ım, biri seni bizden razı edecek, diğeri ise seni bize karşı gazaba getirecek iki işe azmettiğimiz zaman bizi seni bizden razı edecek işe yönelt ve seni bize karşı gazaba getirecek fiilde gücümüzü gevşet. Böyle durumlarda bizi kendi nefsimizin seçimiyle baş başa bırakma. Çünkü o senin başarıya ulaştırdığını hariç batılı seçer. Senin esirgediğin müstesna kötülüğü emreder. Allah'ım, hiç kuşku yok ki sen bizi zaaftan yarattın. Güçsüzlük temeli üzerine inşa ettin ve yaratılışımızı hakir bir sudan başlattın. Senin gücünden kaynaklanandan başka bizim bir gücümüz yok. Senin yardımına dayanandan başka bizim hiçbir kuvvetimiz yok. O halde kendi başarınla bize yardım eyle. Kendi ıslahınla bizi ıslah et. Kalp gözümüzü sevginle bağdaşmayan şeye kapa ve uzuvlarımızdan hiçbirini günahlara daldırma. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve kalplerimizin gizli niyetlerini, uzuvlarımızın hareketlerini, gözlerimizin işaretlerini ve dillerimizin konuştuğu sözleri sevabını gerektiren şeylerle ilgili kıl ki, mükafatını hak edecek bir iyiliği kaçırmayalım. Cezalandırmanı gerektirecek bir kötülüğü de işlemeyelim ya Rabbi. Allah'ım, dilersen lütfunla bizi affedersin, dilersen adaletinle bize azap edersin. O halde lütfunla affını bizim için kolaylaştır, mağfiretinle bizi azabından kurtar. Çünkü gerçek şu ki bizim adaletine dayanacak gücümüz yoktur. Affın olmadan hiçbirimiz için kurtuluş söz konusu değildir ya Rabbi. Ey ganilerin ganisi yüce Allah! Biz kulların senin huzurundayız ve ben sana muhtaç olanlar içerisinde en çok ihtiyacı olanım.
O halde geniş rahmetinle yoksulluğumuzu gider. Rahmetini bizden esirgeyerek bizi ümitsizliğe düşürme Allah'ım. Aksi takdirde seninle mutlu olmak isteğini bedbaht etmiş, fazlından yardım umanı mahrum bırakmış olursun. O zaman da senden başka kime yönelebilir, kapından başka hangi kapıya gidebiliriz ki? Sen her türlü eksiklikten pak ve münezzehsin. Biz ise dualarına icabet etmeyi söz verdiğin çaresizleriz. Sıkıntılarını gidermeyi vaat ettiğin sıkılmışlarız. Ve sen rahmetini dileyenden rahmetini esirgemez, senden medet umanı medetsiz bırakmazsın Allah'ım. Çünkü bu iradenle uyuşmaz. Büyüklüğüne hiç yakışmaz. O halde sana yalvarıp yakarmamıza bakarak bize acı ve kapına geldiğimiz için lütfunla bizi zengin kıl Allah'ım. Allah'ım, sana isyan etmek üzere şeytana uyduğumuzda o üstümüze güldü. Şu halde Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve senin için onu yani şeytanı terk ettikten, ondan yüz çevirip sana yöneldikten sonra tekrar onu üstümüze güldürme Allah'ım. Amin. Evet arkadaşlar, bu mübarek cuma gecesinde yine çok güzel bir duaydı. Okurken çok duygulandım. İnşallah sizler de çok büyük bir huşu duymuşsunuzdur, huzur bulmuşsunuzdur. Gerçekten büyük bir dua, önemli bir dua. Rabbim tüm dualarımızı kabul buyursun inşallah. Özellikle bu gece hürmetine bu duayı dinleyin. Dinlerken de içten aminler yükselsin inşallah. Ve bu duayı bütün sevdiklerinizle paylaşın. WhatsApp listenizden herkese gönderin arkadaşlar. Onlar da izlesinler, dinlesinler ve bu dualara amin desinler. Onlar da istifade etsinler. Onlar da sevdiklerine göndersinler. Böylelikle bu duaya amin sayısı çoğaldıkça inşallah duanın makbuliyeti de hak katında daha da fazlalaşır diye ümit ediyorum. İnşallah Rabbim bu gecemizi mübarek kılar, güzel kılar. Sizler de inşallah bizlere dua edin. Rabbim cümlemizi affettiği kullar arasına alsın. Evet arkadaşlar, videoyu henüz beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın ki bu dua YouTube'da öne çıksın. Siz her beğendiğinizde inşallah öne çıkıyor ve daha fazla arkadaşımız, kardeşimiz izlemiş oluyor. O yüzden bu önemli.
Instagram'dan soru sormak, takip etmek isterseniz eğer kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 A var. Instagram olan herkesi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Cuma geceniz mübarek olsun. Hoşça kalın. Hepinizi kalbinizin ve Kabe'nin sahibi Yüce Allah'a emanet edin.